Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda Ethernity projesinin detayına gireceğiz. Ethernity projesi nedir, ne gibi bir amacı vardır, ne yapmak istiyordur? Şu an mevcutta listeli olan projenin potansiyeline bakacağız. Aynı zamanda yeni gelen haberleri sizlerle paylaşacağım. Ekip oldukça güzel alanlarda ilerlemeler kaydetti. Hem ünlülerle hem büyük şirketlerle anlaşmalar imzalıyor. Bunu size aktaracağım ve Ethernity projesi fiyat olarak nereye gider? Şu an içinde bulunduğumuz boğa sezonunda ne gibi bir fayda sağlarız? Bütün hepsinin detayına geleceğim. Hangi borsalardan alırız, nasıl alırız? Bunu da kısaca bahsedeceğim. Zaman kaybetmeden gelin videomuza geçelim. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Ethernity projesinin Ethernity nokta i o adresine geldiğimizde bizi böyle güzel bir görsel karşılıyor. Ne diyor? Geleceği tekrar şekillendiriyoruz, geleceği tekrar tanımlıyoruz diyor ekip. Bunu da nasıl yapıyor? Hem eğlence hem de A I ile, yani yapay zeka ile birlikte yaptığından bahsetmiş. Ethernity'nin detayına geldiğimizde ne diyor? Ethernity ucuz maliyetli, yani düşük maliyetli Layer iki, aynı zamanda Optimism blok zincirini kullanan eğlence platformunun blok zinciriyle buluşması olarak düşünebiliriz. Peki bu proje ne yapacak? Nedir arkadaşlar? Baktığımızda Messi ile anlaşması var, Shaquille O'Neal var, Valiant var, Bruce Lee var. Bu gibi ünlü isimlerle anlaşmalar sağlanmış. Ekip şöyle güzel video paylaştı. Ben de bunu aynı zamanda arkadaşlar Twitter'ımdan duyurdum. Bu videoyu da gelip dediğim gibi izleyebilirsiniz. Şu an ben arkada konuştuğum için video sesini kıstım. Ama gördüğünüz gibi ünlü isimler videoda hepsi diyor ki Ethernity. Neden Ethernity'de birlikte olduklarından bahsetmişler. Aynı zamanda vefat eden ve hala yaşayan önemli isimler, güvenilir isimleri ikon olarak bu e, projenin içine getirmişler arkadaşlar. Biliyorsunuz global olarak eğlence, entertainment ve medya sektörü iki nokta üç trilyon dolar pazar büyüklüğüne sahip. Ethernity Chain de bunu içinden bir kısım payını almak için uğraşıyor. Blok zincir tabanlı bir entertainment, yani eğlence şirketi olmaya aday. Ne diyor? Hem blok zincir üzerinde işte olan eventlerin, mesela bilet alacaksınız, bileti E R N token'la alacaksınız gibi bir mantığı var ekibin. Aynı zamanda bir event'e katılacaksınız, bir sponsorluk ödemesi olacak, bir şey olacak. Bunların hepsini bu şekilde olacağından bahsetmiş. Şimdi devam ettiğimizde E R N token'ın ne gibi şeyler olduğunu arkadaşlar. Burada eğlence sektörünün büyüklüğünden bahsediyor. Eğlence sektörü dediğim gibi şu an iki nokta üç trilyon dolar, oldukça büyük, yani akıl alacak bir miktar değil. Bu iki bin yirmi iki datası arkadaşlar. sekiz yıl içinde bunun geleceği nokta üç nokta beş trilyon olacağından bahsetmiş. Dediğim gibi hem şu an yaşayan işte Messi gibi, Shaquille O'Neal gibi, hem de vefat etmiş işte Muhammed Ali gibi, Pele gibi ünlü isimleri de, ikonları da isim haklarını satın alarak bu platforma taşımışlar. Ethernity aynı zamanda Disney, Marvel ve Warner Brothers ya da Amazon gibi büyük şirketlerle konuşmalar, görüşmeler içinde bunlara da ne yapmak istiyor? E R N token'ı kullanma alanını açmak istiyor. Zaten bu şirketler herhangi biriyle anlaştı mı token arkadaşlar beş x on x yapması içten bile olmaz. Tabii ki bu videoda bahsettiğim şey yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil. Ben Ethernity projesine neden yatırım yaptığımı, Ethernity projesiyle olan ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an Ethernity arkadaşlar yüz milyon dolar market cap civarında seyrediyor. E R N token'ın da arkadaşlar birçok borsa listeli olduğundan bahsetmek lazım. E R N token ise yüz milyon dolar civarı. Polygon'a baktığımızda mesela benzer bir şey yaptığımızda, kıyasladığımızda yedi milyar dolar. Immutable X'e baktığımızda üç nokta iki milyar dolar. Arbitrum'a baktığımızda iki nokta yetmiş beş milyar dolar. Yani şu an E R N oldukça market cap olarak düşük ve potansiyeli yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada projenin özelliklerinden bahsetmiş. Low gas fee, yani gas ücreti düşük, yani alım satımlardaki ücretler düşük. Hızlı olduğundan bahsetmiş. Oldukça hızlı, işte hem DeFi alanında, hem merkeziyetsiz finans, hem oyun alanında, hem eğlence alanında transaksiyonların, alım satımların oldukça, işte kripto göndermelerin hızlı olduğundan bahsetmiş. Şu an arkadaşlar Ethernity yani E R N token nerede bulunuyor? Coinbase'de, Binance'de, Crypto nokta com'da, O K X'te, KuCoin'de, H T X'te, Gemini'de, Uniswap'ta, Gateway'de ve QuickSwap'ta gördüğünüz gibi büyük borsaların çoğunda E R N token bulunuyor. Yani bu token riskli bir token değil. Bu portföyümüzde olması gereken altcoin sepetimizin, e, güzel potansiyel tokenlarından biri olma yolunda ilerlediğini düşünüyorum ben. Projenin Twitter'ına baktığımızda yüz yirmi dokuz bin kişilik bir takipçi kitlesi olduğundan bahsetmek lazım. iki bin yirmi Ekim'de katılmış. Burada aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar projenin işte gerek tweetleri gerek açıklamaları, buradan gelen videoları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benim de beğendiğim, takip ettiğim Morningstar isimli yatırım şirketi, kapital şirketi arkadaşlar. Aynı zamanda bu projenin destekçilerinden, yatırımcılarından biri. Bu da arkadaşlar benim için proje için bir artı. O nedenle ben de projeye yatırım yapma kısmında Morningstar'ın da olması tabii ki bana ekstra bir güven veriyor. Şurada fiyatına baktığımızda fiyatı arkadaşlar dört nokta doksan altı dolar, yani beş dolar civarında. Şu anki market cap'i yüz iki milyon dolar, yirmi dört saatlik hacmi on milyon dolar, oldukça düşük. Şu an piyasada arkadaşlar yaklaşık yüzde yetmişi tokenların dolaşımda, yani yüzde otuzluk bir kısmı kalmış. Onlar da piyasaya çıkacak. Total arzı otuz milyon adet olduğunu görüyoruz. Maksimum arzı da otuz milyon arkadaşlar. Ethereum'da ve Polygon ağında olan bir token. Bu gelen haberlerle işte hem projenin kendini Layer iki eğlence alanına odaklamasıyla ve ünlü isimlerin anlaşmalarıyla proje arkadaşlar ne yaptı? İşte dört nokta seksen dolardan bir beş yirmi altıya çıktı. Daha sonra kar satışlarıyla beş doların altına geldi. yedi günlük grafiğe baktığımızda aslında yedi günde arkadaşlar burada daha üst noktaları gördüğünü görüyoruz. Bir aylığa baktığımızda bir aylıkta da altı buçukları gördüğünü görüyoruz. Yani on bir Nisan'da. Peki bir yıllığa baktığımızda ne görüyoruz? Bir yıllıkta arkadaşlar proje aslında neredeymiş? bir dolarlar, bir buçuk dolarlar denmiş. Oradan güzel bir prim yapmış. altı nokta yedi dolarlara, yedi dolarlara kadar çıkmış. Peki all time high'a baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu beş dolarlarmış, altı dolarmış, yedi dolarlarmış. Hiç esamesi okunmaz. Burada boğada gördüğü nokta altmış dolar. Evet, şu ana göre on iki x'ten fazla potansiyel yapıyor.
E şimdi tekrar boğada gördüğü yere çıkarsa bu coin, biliyorsunuz gördüğü yere geçiyor coinler genelde. E buradan artık altmış dolar gider, yüz dolar mı olur, yüz yirmi dolar mı olur, yüz elli dolar mı olur? O biraz da dediğim gibi işte bu Disney ile Amazon'la ve benzeri partnerlerle anlaşmalarına bağlı. Aynı zamanda getirdikleri ünlü isimlerin de projeyi ne kadar destekleyeceğine bağlı arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Hangi borsalardan alabiliyoruz ona baktığımızda dediğim gibi işte Binance'te, Uniswap'ta, Coinbase'de, O K X'te, KuCoin'de bir sürü var. Şimdi sizin de Binance üyeliğiniz yoksa arkadaşlar, Binance gördüğünüz gibi en çok hacim orada, en güvenilir hacim miktarı orada. Hacmin yüzde ellisi hatta elli biri orada. E siz de Binance üyeliğiniz yoksa Binance üyeliğini arkadaşlar videonun açıklamasındaki linkten üye olup ömür boyu komisyon indirimiyle Binance üyeliğinden yararlanıp E R N token alıp satabilirsiniz. Bu projenin ön satışı arkadaşlar ne zaman oldu bunu sorabilirsiniz. Ön satış arkadaşlar sekiz Mart'ta olmuş iki bin yirmi birde üç yıl oldu. Gördüğünüz gibi buradan total arzın yüzde üç nokta otuz üçü dağıtılmış. Polkastarter üzerinde olan bu proje arkadaşlar oldukça güzel prim yapmış. Ön satışı gördüğünüz gibi sıfır nokta yirmi yedi dolardan satılmış. Daha sonra altmış dolara çıkmış. Yani buradan sıfır nokta üç dolar desek arkadaşlar geldiği dolar yüz x'i geçiyor. Hatta iki yüz x arkadaşlar. A T H'a kadar beklediyse inanılmaz karlı. Biliyorsunuz Polkastarter eskiden çok güzel coin ön satışlarına ev sahipliği yapıyordu. Videoya nelere baktık arkadaşlar? Ünlü isimlerle işte Shaquille O'Neal, Messi, Bruce Lee gibi isimlerle partnerlik yapmış, anlaşma imzalamış Ethernity projesinin detayına indik. Ne yapmaya çalışıyor? Eğlence sektörüyle blok zincirini nasıl bağlamaya çalışıyor? Gelecekte olabilecek Amazon, işte Disney gibi partnerliklerinden bahsettik. Aynı zamanda projenin ne gibi artıları var diğer benzer projelere göre, market cap'i ne durumda, ne kadar potansiyel içeriyor, aynı zamanda ön satışta neredeymiş, ne kadar kar ettirmiş, bunların detayına girdik. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse eşinize, dostunuza videoyu gönderin. Onlar da izlesin, faydalansın. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.